Temel belge işlemleri. Belge, kelime işlemci üzerinde yazılabilir alan olarak belirlenen alanın oluşturulması ve özelliklerinin belirlenmesini hedeflemektedir. Kelime işlemci programında çalışmak için yeni boş dokümanlar oluşturmamız, hazırladığımız dokümanları kaydetmemiz ve daha önceden kaydettiğimiz dokümanları çalışmak için açmamız gerekmektedir. Yeni bir belge oluşturma. Yeni belge oluşturmanın birkaç yolu var. Bunlardan birincisi C T R L ve N tuşlarına birlikte basmak. Hemen gösterelim. Klavyeden C T R L tuşuna sürekli basılı tutarken bir kez N tuşuna bastığımız zaman gördüğünüz gibi Assız iki adında yeni bir tane sayfa açılmış oldu. Dosya menüsünden yeni alt menüsüne ve oradan da metin belgesine tıklamak. Burada zaten gösterilmiş vaziyette. Hemen bakalım. Dosya menüsünden yeni alt menüsüne, oradan da metin belgesine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi Assız üç yeni sayfa açılmış oldu. Standart araç çubuğundan yeni düğmesine tıklamak. Burada da zaten gösteriliyor yeni düğmesi. Standart araç çubuğumuz burası oluyor ve buradan da üzerine farenin sol tuşla bir kez tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi Assız dört isminde yeni bir metin belgesi açılmış oldu. Kayıt işlemleri. Oluşturmuş olduğumuz belgeye tekrar ulaşabilmek için onu kaydetmemiz gerekmektedir. Bunun birçok yolu vardır. Dosya menüsünden kaydet, farklı kaydet seçenekleri zaten göstermekte. C T R L artı S tuşunu birlikte basmak. Evet. Bir tane sayfada C T R L artı S tuşuna birlikte bastığımız zaman kaydet ekranı gelmekte. Diğer yöntemimiz, bu şu fazla açtıklarımızı yavaş yavaş silelim. Ya da şuradan kapatalım.
Bunu da kapatalım. C T R L S'yi görmüş olduk. Bundan sonraki diğer yöntemimize bakalım. Dosya menüsünden kaydet alt menüsüne tıklamak. Dosya menüsünden kaydet alt menüsüne tıklıyoruz. Yine aynı pencere açılıyor. Bir de standart araç çubuğu üzerinden tekrar aynı düğme için buradan da faydalanabiliriz. Bunlar kaydetme seçeneklerimiz. Bir belge ilk defa kaydediliyorsa farklı kaydet alt menüsüne, daha önceden kaydedildiyse kaydet alt menüsüne tıklamamız gerekmektedir. Bu tür işlemler genellikle tüm Office programlarında aynıdır. Kayıt işlemi sırasında varsayılan dosya uzantısı nokta O D T'dir. O D T bizim varsayılan Open Office belgesinin metin belgesi için hazırlanmış olan uzantı çeşidi. Farklı Office programları ile oluşturulan dosyalarda sorunsuz bir şekilde açılmaktadır. Farklı ofislerde bile çok rahat bir şekilde işimizi görmektedir. Farklı kaydetle kaydet arasındaki farkı anladık. Farklı kaydet ilk defa kaydediliyorsa ne gelir? Farklı kaydet gelir. Yok, daha önceden çalışmışsanız ve üzerine değişiklik yaptıktan sonra kaydetmek istiyorsanız farklı kaydet yerine kaydet gelir. Çünkü daha önceden aynı dosya mevcut durumdadır. Evet. Gördüğünüz gibi metin belgesinin O D T uzantısını görüyoruz. Eğer bir sorun yaşamayacağınızdan emin değilseniz yedek olarak bir tane de farklı ofis programı uzantılarıyla kaydedebilirsiniz. O da ne oluyor? Gördüğünüz gibi burada Doc uzantılı olarak isterseniz de yeni bir yedek de almak isteyebilirsiniz. Parolaya kaydet özelliği ofis belgeniz için çok güvenli bir ortam hazırlamıştır. İsterseniz bundan bir örnek yapalım. Buraya bir belgemiz olsun. Web sitemizin adını yazalım. w w w nokta erkan kocaman nokta com. Bunu kaydetmek isteyelim. Evet, şu an belgemiz ilk defa kaydettiği için kaydet ekranı geldi. Masa üstüne kaydedelim ama bunu parolayla kaydedelim. İsmi de ilk belgemiz olsun. Parolayla kaydet seçtik ve kaydet tuşuna tıklıyoruz. Şimdi açmak için bir parolayı girin diyor. Diyelim bir parola girelim. Basit bir şey olsun. bir, iki, üç olsun. Diğerini de bir, iki, üç şekilde ayarlayalım. Ve tamam düğmesine tıklıyorum. Şu an kayıt işlemi gerçekleşti. Masa üstünde ilk belgemiz şu şekilde gelmiş oldu. Çift tıklıyorum. Çift tıkladıktan sonra parola soran bir ekran gelmesi lazım.
Mesela bunu da kapatalım. Evet. Şu an tekrar açalım. Evet, gördüğünüz gibi direkt ekran açılmıyor. Pencere açılmıyor ve bunun yerine şifre soran bir ekran geliyor. Yanlış bir şey yazdığım zaman tamam diyoruz. Parola yanlış, belge açılamadı diyor. O zaman doğrusunu yazalım. bir, iki, üç yazalım ve tamam düğmesine basalım. Evet, gördüğünüz gibi belgemiz açılmış oldu. Güvenli bir özellik. Oluşturulmuş bir belgeyi açma. Daha önceden hazırlamış olduğumuz bilgisayarımızda veya herhangi bir harici diskte yer alan bir belgeyi açmak için kullanılır. Şimdi önceden hazırlanmış olan belgeleri açmak için hangi yolları deneyebileceğimizi göreceğiz. C T R L O tuşlarına birlikte basmak. Evet. C T R L tuşuna sürekli basarken biz bir kere daha O tuşuna bastık. Evet. Gördüğünüz gibi aç sayfamız gelmiş oldu. Buradan istediğimiz dokümanı bulup rahat bir şekilde açabiliriz. İkinci yolumuz, yine o menüdense buradan takip edelim. Dosyadan aç. Üçüncüsü, standart araç çubuğundan aç ve bu ekranı kapattığımız zaman ilk giriş ekranı vardı. Kapat demek, kapatla çıkış arasındaki fark şu. Kapat ise o anki Office belgesini kapatır, çıkış ise programdan tamamen çıkar. Şu an buradaki ekranı kapatmak için kapat dedik. Gördüğünüz gibi buradan da aç var. Bir de buradan ulaşabiliyoruz. Yöntemlerimiz bizim bunlar. İsterseniz bir tane uygulamayla da devam edelim. Aç. Nereden açsın? Desktop'taki ilk belgemiz, masa üstündeki ilk belgemizi açıyoruz. Şifresi zaten burada da soruyor. bir, iki, üç. Tamam dedikten sonra belgemiz açılmış oldu. Resimlerde bunu rahat bir şekilde görebilirsiniz. Açmak istediğimiz dosyayı bulduktan sonra aç düğmesini tıklamak yeterli olacaktır. Eğer yaptığımız ortam harici depolama birimlerinden biri ise baştan bilgisayardan o konuma gitmemiz gerekir. İşin en güzel yanı farklı ofis programlarında bile oluşturulan dosyaların çok rahat bir şekilde açılmasıdır. Bununla ilgili hemen bir örnek gösterelim. Farklı ofis programlarında açalım mesela burada farklı ofis programı ile ilgili daha önceden çok yetmiş yedi yedi yüz yetmiş üç kilobaytlık bir program, farklı ofis birçok sayfa var. Onu açmaya çalışalım.
Evet, sayfa sayısı biraz fazla olunca biraz daha geç açtı. Gördüğünüz gibi şu anda farklı bir ofis programının en son sürümünü çok rahat bir şekilde açtı. Ve bizim için de hiçbir sorun dahi oluşturmadı. Yani Open Office'te hazırladığımız dokümanlar farklı ofiste çalışır mı çalışmaz mı derdinde değilsiniz. İşin en güzel yanı her yerde çalışması. Gördüğünüz gibi otomatik olarak kendini oraya aktarmış oldu yani. Evet. Bunu kapatalım. Kaydetme diyelim. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Son kullanılan belgeler listesini düzenleme. Genelde Open Office en son yaptığınız işlemleri tekrar kolay bir şekilde ulaşabilmeniz için son kullanılan belgeler listesi düzenler ve buraya da en son dokümanlarınızı kaydeder. Ve bunları da isterseniz listeyi temizle ya da tekrar en son hangi dokümana ulaşmışsınız ve nereye kaydettiğinizi bilmiyorsanız çok rahat bir şekilde oradan ulaşabilirsiniz. Son belgeler. İşte gördüğünüz gibi bunlar çok rahat bir şekilde ulaşabileceğimiz dosyalar. Biraz önce C Sharp dilini açtık herhalde. Şunu pardon, en baştakini açtık. Sıra sıra alıyor. İlk belgemizi açtıktan sonra en son açtığımız belge burada. Yuk-, yukarıda tekrar açmak istersek üzerine bir kere tıklamak yeterlidir. Ama listeyi temizle dediğimiz zaman bütün hepsini yapmış olacak, gitmiş olacaktır. Son belgeler, gördüğünüz gibi artık belge yok.